Sokak hayvanları ile ilgili yasa tasarısı meclise sunuldu. Kuduz riski olan, sahiplendirilmeyen ve hasta olan sokak hayvanları ötenazi yoluyla uyutulacak. Peki vatandaşlar ötenazi uygulaması ile ilgili neler düşünüyor? Medyatava ekibi olarak mikrofonu vatandaşlara uzattık. Sokak hayvanlarına ötenazi yapılacak deniyor. Ne düşünüyorsunuz?
O zaman onlar kendilerine yapsınlar. Ondan sonra ya zaten saldıranın, kuduz olanı itlaf etmen gerekiyor. Ama bir dönüşü yok. Kuduzun dönüşü yok. Ama bu arada itlaf edilmemesi gereken bir hayvanı yaparsan yazık, günah. Allah inancı olan bir kere yapmaz.
Niye öyle bir şey diyorlar ki?
Çünkü çok fazla köpek var. İşte saldırganlaşan köpekler var. Belki sosyal medyada görmüşsündür. Bunun çözümünü öldürmek olarak.
Bunlar için barakalar falan var, besliyorlar falan, yemlerini falan veriyorlar. Bunlar için o kadar yardım alınıyor. Vakıflara falan bağışlanıyor, hayvanlara yem falan alıyor. Niye öldürülsün ki? Yazık, günahtır. Onlar da bir canlı sonuçta. Biz niye bu kadar insanlar var o zaman <laughs> insanları da öldürsünler o zaman, bu kadar çoğalıyorlar, o kadar insan aç. Hayvanlara da yazıktır. Onlarınki de bir can sonuçta.
Peki bir önerin var mı?
Tam
Ne yapılması gerekiyor?
Yani öldürülmeleri falan ne bileyim çok canice. Hangi çağdayız öyle şeyler yapıyorlar ama yazık, günahtır sonuçta. Onlarınki de can. Yani onun için ama bir önerim falan da yok ama bence çok saçma bir şey öyle önermeleri falan.
Yani tabii ki yanlış olduğunu düşünüyorum. Yani evet tabii sokak hayvanlarına bir çözüm, bir barınma, bir destek sağlansın. Ya bu, bu çözülsün ama ötenazi değil. Yani bir hayvan sahibi olarak, bir hayvanın babası olarak böyle bir şey asla istemem yani.
Bence de çok gereksiz bir şey. Ondan önce yapılabilecek çok fazla şey var. Yani hayvanlar bizim hayatımızın bir parçası ve güzelleştiriyorlar hayatımızı. Aynı zamanda açıkçası sokakları fare gibi şeylerden uzak tutmakta da çok işe yarıyorlar. Yani başka ülkelerde insanlar bu konuda çok şikayetçiyken mesela Türkiye'de bu hiçbir sorun değil. Neden? Çünkü bir sürü kedimiz var, köpeğimiz var sokaklarımızda. O zaman bize yardımcı da oluyorlar. O yüzden kesinlikle onlar yaşatılsın, bakılsın, yani kısırlaştırma vesaire o tür şeyler düşünülsün ama yaşasınlar bizimle.
Ya bence yazık yani hayvanlara, yazık günah. Ya onları toplayıp barınakta falan barındırabilirler. Her şeyin bir çözümü var yani, öldürmek sorun şey değil ki, çözüm değil ki.
Ben evde mesela yetiştiriyorum, var bende evde.
Peki sizce çözüm ne olmalı? Ötenazi gibi bir durum konuşuluyor.
Bunlara güzel bir çare bulunması lazım.
Bir öneriniz var mı?
Önerimi ben vallahi inan ki bilmiyorum ya. Ne, ne söylesem yalan.
Sizin evinizde de hayvanlar var mesela. Hani bu hayvanlar ne yapılmalı? Toplanmalı?
Hayvanlara durumu iyi olanlar destek olmalı. Yani bir onları hayvan barınağı, şöyle güzel bir alan, şöyle şahane olur yani, çok sevaptır. Ben seviyorum kedileri, köpekleri. İnan vallahi öyle bir şey olması lazım. Ben mesela sabahleyin işi, işe gelirken buraya, burada çalışıyorum ben. İnan vallahi alıyorum bunlara, erzak alıyorum bunlara böyle. Daha da, daha geliyor. Hoşuma gidiyor. Zevk duyuyor, zevk duyuyor. Mutlu oluyorum ya. Harbiden mutlu oluyorum ha.
Çok teşekkür ederiz. Biz de bunun cevabını almaya çalışıyorduk.
Ne demek? Ben şimdi herkes şimdi görüyor ha dünya, dünyada değil mi?
Evet evet. YouTube'da görecekler sizi.
Evet, teşekkür ediyorum. Ya hayvanlar olmasa yaşamak neye yarar ki? Vallahi hiçbir şey yaramaz. Ne diyor Peygamber Efendimiz? Hayvanları sevmeyen ben değildir diyor. Kedilere, köpeklere, kuşlara, her şeyi işte. Ben yılanlara böyle seviyorum.
<laughs> Ne güzel.
<laughs> Vallahi billahi. Öyle olması lazım değil mi? Allah'ın hoşuna gider. Allah'ın hoşuna giden şey yapalım da.
Uh, I very like animals in Istanbul, and uh, nearby to my window living three cats and uh, one kitty, small. And all time when I uh, take out my uh, head uh, from window, ca- cats uh, looking to me and meow meow, give me food, something. And uh, I were like, uh, I'm walking and sometime maybe five minutes before I uh, touch some cat. <laughs> And um, I like your things about uh, healthy uh, animals. I think this is important things, uh, and uh, uh, I like uh, people who's uh, thinking about uh, good food for uh, animals. I think not every food uh, good for animals. Uh, I think uh, it's not bad if animal uh, really sick and uh, can't uh, be healthy. If uh, some old dog uh, can't uh, walking and all time dog uh, sick and sleep uh, and uh, can't eat, uh, I think it's a good decision. Uh, if uh, this is owners who don't want a, uh, perfect animal, uh, I think it's bad decision.